Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine sizleri farklı bir ekran ile karşıladım. Farklı bir hesaptayım. Çünkü ne demiştik? Takipçilerimize UC yüklüyoruz demiştik. 1200 UC'ye kadar rastgele UC yüklüyoruz demiştik. Bunu isteyenler 6000'e kadar da yapabilir. Nasıl yapacağınızı iki önceki videoda söylemiştim. Videonun sonunda da eklerim. İzlemek isteyenler izleyebilirler. Ayrıca bu seriye katılmak istiyorsanız, hesabınıza UC yüklememi istiyorsanız kanala abone olup geri dönüş ödüllerini kazanmaya hak kazanmanız lazım. Şuradaki şu kutucuğun gelmesi lazım geri dönüş ödüllerinin. Çünkü buradaki etkinlikten yüklüyoruz bunu. İsteyenler kendileri de yapabilirler. Bak hemen bir tıklayalım. Şurada geri dönüş fırsatı yazan yerde diyor ki maksimum iade 1200. 1200'e kadar rastgele iade vereceğim sana diyor. Ama ilk önce şu 60 UC'lik şartı bir sağla diyor. 1 dolarlık bir ödeme yap diyor. Ben bunu sizler için ben karşılıyorum. Ben ödüyorum. Eğer şartları yerine getirip bana Instagram'dan ulaşırsanız. Arkadaş da ulaştı bana. Şartları yerine getirmiş. Geri dönüş ödüllerini sağlamış. O yüzden şimdi buna bir 60 UC yükleyeceğiz. Daha sonrasında da şu 1200 UC'den ne kadar çıkacak bakacağız. Bir önceki videomuzda UC yükleme etkinliği de vardı. Keşke o da olsaydı. Fazladan UC kazanırdı ama maalesef yapacak bir şey yok. Hemen bir UC'sini yükleyelim. Evet, şu anda 120 UC'si varmış. Royal Pass'tan almıştır onlar da zaten. Royal Pass'ı da açmıştı. Yine buna da Royal Pass'ı ben açmıştım arkadaş. Herhalde bütün takipçilerimin Royal Pass'larını ben açtım ya. UC'sini yükleyelim. Şu geri dönüş ödülünden ne kadar UC alacak bakalım. Çok merak ediyorum. İnşallah yüksek miktarda bir UC alır. Bu arada arkadaşlar 2000 abonede Royal Pass çekilişimiz var biliyorsunuz. Sağ altta gözüküyordur. Şu an 50 abonemiz falan kaldı. Abone olursanız size zahmet şu Royal Pass çekilişini bir yapalım. Katılmak isterseniz videonun sonunda nasıl katılacağınızın videosu da çıkacak. Bu yaptığım etkinliğe katılmak istiyorsanız onunki de çıkar. İkisini de izleyebilirsiniz gençler. Evet, UC'miz de şu anda gelmiş olması gerekiyor. Evet, geldi UC'miz. Hemen Royal Pass çekilişine katılınca, bu çekilişe katılınca, gerçi bu çekiliş değil, her isteyene yapıyorum. Yeter ki şu geri dönüş etkinliğiniz gelsin arkadaşlar. UC'si geldi. Girelim bakalım şimdi ne kadar kazanacak. Geri dönüş ödüllerinden 1200 UC'ye kadar. Çok merak ediyorum. Ne kadar kazanacak acaba? İnşallah çok yüksek miktarlarda UC kazanır ya. Bir önceki arkadaş kaç? 160 mı 170 mi ne kazanmıştı? 45 kazandı. Sağlık olsun. 45, 60'ta biz yükledik. 105 UC bedavadan aldı. Şans bazen fazla da çıkabiliyor. Benim diğer hesabım 250'ye çıkmıştı mesela. O ilk videoda zaten benim kendi hesabıma yapmıştım zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şu anda ekranda çıkmıştır zaten arkadaşlar. Tıklayarak gidebilirsiniz. İster Royal Pass çekiliş videosunu izleyip Royal Pass'a katılın, ister buna katılın, siz bilirsiniz. Benim için hava hoş. Bir de abone olun katılmayacaksanız bile de şu çekilişi yapalım. 2000 abone de çekiliş. Haydi bay bay. Seviliyorsunuz.